Didim Denizköy'den herkese selamlar arkadaşlar. Çok güzel bir arazi tanıtımına geldik. on dönüm gerçekten güzel bir lokasyondayız. E, arazimiz düz bir meyilde, çok hafif bir e, sırtı var arkadaşlar. Oradan da deniz manzarasını görüyoruz aynı zamanda. Denize yaklaşık üç dört kilometre bir mesafemiz var. E, ana yola da yaklaşık üç yüz dört yüz metre gibi bir mesafemiz var arkadaşlar. Arazimizin e, bir cephesi yani yüz doksan üç metre olan arkadaşlar, bu aşağıdaki cephemizin e, yüz doksan üç metre mesafesinde e, komple resmi yolu mevcut arkadaşlar. Kadastro yolu mevcut. Burası geliştirilebilecek alan içerisinde, bilginiz olsun arkadaşlar, onu da belirtelim size. Yan tarafta bir e, villa projemiz var. Arka tarafta devletin satmış olduğu bir arazi var arkadaşlar. Oranın imarı da geliyor. Ve aynı zamanda çok yakın bir mesafede, üç yüz dört yüz metre gibi bir yakın mesafede e, yaklaşık üç yüz dönüm e, bir arazinin de imarı açıldı arkadaşlar. Buralarda, bu bölgelerde geliştirilebilecek alanlar olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Çevremizde yapılaşmalar da mevcut. King villalarına yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metre gibi bir mesafemiz var. Yolumuz gayet düzgün. Asfalt yolla tarlanın üzerine kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir lokasyondayız. İçerisinde yaklaşık altı yüz adet yetişkin zeytin ağacımız mevcut. Bunlar her yılda verim veriyor arkadaşlar. E, arazimizin elektrik problemi yok, su problemi yok arkadaşlar. Kendi sondajı mevcut. Ee, bir adet de bir yapısı mevcut içerisinde. Ee, burası beş dönüm üzeri olduğu için arkadaşlar, dilerseniz buradaki e, bu yapının yerine ruhsatlı kendiniz iki yüz elli üç yüz metrekareye kadar bir yapıda yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Gerçekten de güzel bir lokasyondayız. Komple arazimizin etrafı tel örgülerle çevrili e, ve yetişkin güzel zeytin ağaçlarımız da mevcut arkadaşlar. Zaten e, işi yağ şeyine döktüğümüz zaman, yağ hasadına döktüğümüz zaman arkadaşlar e, yaklaşık on on iki yıl gibi bir sürede de kendini zeytinyağından amorti edecek güzel bir e, arazi arkadaşlar. Ağaçlarım çünkü gerçekten bakımlı, damlama sistemleri her şeyi yapılmış, gerçekten çok güzel e, ve bakımlı bir arazi arkadaşlar burası. Dediğimiz gibi bir cephesi de kadastro yola mevcut. E, gayet de güzel arkadaşlar. Fiyatımız da gayet mantıklı. Ufak tefek e, kısmi takaslarda değerlendirilebilir bu arazi için, bilginiz olsun. O tabii ki o esnada konuşulacak şeyler arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir konumdayız, güzel bir lokasyondayız dedik. Ana yola da yaklaşık üç yüz dört yüz metre gibi bir mesafemiz var. Etrafımızda dediğim gibi arkadaşlar yapılmış çiftlikler mevcut. E, imara açılmış araziler mevcut. Gerçekten de güzel bir konumdayız. Drone görüntülerinde hava biraz rüzgarlı bugün e, ve yağmur da serpiştiriyor. Eğer drone görüntülerini alabilirsek arkadaşlar arazimizin e, şeklini de konumunu da size işaretleyeceğiz. Oradan da lokasyonunu net bir şekilde anlamış olursunuz. Fiyatımız on yedi milyon. Pazarlığımız mevcut. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.